Özellikle sindirim sistemi hastalıklarının tedavisinde yüzyıllardır kullanılan kefir, Kuzey Kafkas Dağları'nda geliştirilen fermante bir süt içeceğidir. Süte kefir taneleri eklenerek yapılmaktadır. Bu taneler maya ve laktik asit bakterilerinden oluşmaktadır. Günde bir bardak içildiğinde vücudumuza inanılmaz etkileri olan kefirin faydalarına daha yakından bakalım. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Bir bardak kefir içmenin faydaları nelerdir? Kefir depresyona iyi gelir. Düzenli olarak kefir tüketimi sinirlerin yatıştırılmasına, stresin azaltılmasına yardımcı olarak depresyon dönemlerinde tercih edilmesi gereken içeceklerden biridir. Yapılan araştırmalarda kefirin içildikten 30 dakika sonra ruh halini olumlu yönde etkilediği kanıtlanmıştır. Kefir bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Kefiri günde bir bardak tüketmek bağışıklık sistemini güçlendirmede oldukça etkilidir. Ayrıca kefirin içerisinde bulunan bileşenler vücudun metabolik aktivitelerinin kaliteli bir şekilde devam etmesine yardımcı olmaktadır. Kefir tüketmek kemik sağlığını iyileştirir. Kefir harika bir kalsiyum, magnezyum ve K vitamini kaynağıdır. Bu bileşikler kemiklerinizin güçlü ve sağlıklı kalmasını sağlar. Bu neden ile güçlü kemikler için beslenme programınıza kefiri ekleyebilirsiniz. Düzenli olarak kefir tüketmek cildinizi güçlendirir. Bağırsakların doğal dengesi bozulduğunda akne, sedef hastalığı, kızarıklık ve egzama gibi her türlü cilt problemleri ortaya çıkabilir. Kefirlerde bulunan probiyotik bağırsakları ve cildi güçlendirir, kalitesini iyileştirir ve ciltte oluşan yaraların dolaylı yoldan iyileşmesine yardımcı olur. Kefir kilo vermeye yardımcıdır. Diyet sürecinde iyi bir ara öğün seçeneğidir. Sindirim sistemini güçlendirerek metabolizmanın hızlanmasını sağlar ve daha rahat kilo vermenize yardımcı olur. Kefir uyku problemlerinizi çözer. Uykuya dalmakta zorluk çekenler için gerçekten önemli bir içecektir. Düzenli olarak kefir tüketimi uykusuzluk sorununun çözülmesine iyi bir yardımcıdır. Kefir sindirim sağlığı için önemli bir içecektir. Kefir güçlü bir probiyotik etkiye sahiptir. Bu özelliği ile bağırsaktaki zararlı mikroorganizmaların büyüyüp gelişmesine engel olarak sağlıklı bir bağırsağa sahip olmanıza yardımcı olur. Kefir kansere karşı bizim yanımızdadır. Yapılan araştırmalarda düzenli olarak kefir tüketiminin güçlü ve çabuk bir şekilde hücre yenilenmesine yardımcı olduğu kanıtlanmıştır. Bu özelliği ile kanserden korunmak isteyenler için ideal bir içecektir. Peki kefir günde ne kadar tüketilmeli? Kefir tüketimine dair bir sınırlama olmamakla birlikte yetişkin bir insan günde bir bardak kefir içebilir.
Günlük alınması gereken kalsiyum, probiyotik ve protein desteği açısından bir su bardağı kefir yeterli olacaktır. Ne kadar sağlıklı bir yapıya sahip olursa olsun kefirin zengin makro içeriği nedeniyle kalorisi yüksek bir içecektir. Bu nedenle içerken kalori miktarına dikkat etmek burada önemli olacaktır. Herhangi bir sağlık sorununuz yoksa günde bir su bardağı kefir içmek vücudunuz için çok faydalı bir tercih olacaktır. Özellikle de tamamen doğal bir kefir satın alma imkanınız var ise olumlu durumların gerçekleşme olasılığı daha fazla olacaktır. Hepimizin severek tükettiği içeceklerden olan kefiri birlikte inceledik. Bu bilgiler ışığında kefiri beslenme programınıza ekleyip bu faydalardan uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.